Ay şefim. Ay üstüme gelmiş şefim. Önlük yok mu?
Yok. Bize kadar.
Alayım mı?
Bize kadar. Ya!
<laughs> Sandalyemi aldınız. Şefim alayım aşk olsun ya. Belki bir misafir konuk gelir. Konuk ne ya? Ben konuk muyum? Konuğum. E, misafir konuk aynı şey.
Evet. Pardon.
Yani geldim yani ben pisleneyim mi şimdi aşk olsun?
Soruyu.
Sizinki renkli zaten anlaşılmaz. Pislendi de anlaşılmaz. Şefim. Şefim. <laughs> Ekmek bulma dünyası.
Hadi konuş. Hadi.
Şunu istiyordunuz şefim bir saniye.
Ay dur dur bir dakika.
Ay bir çekilin de.
Şefim, farkında mısın? Arkada başka bir program çekiliyor.
He. Onlar yemek programı çekiyor. Biz oraya konuğuzmuşuz gibi.
Katlı, katlarını sayacakmışsın.
Şefim sayacak mıyız soğanların katlarını?
Evet evet katlarını sayacakmışsın.
Hı hı. Sen değil, sen sayacaksın.
Ha sen sayacaksın ha.
Ama işte tamam soğanı ben soyayım dedi.
Ben soyayım sen say.
Ben de verdim saydırıyorum.
Öyle saydırmakla yok ben uğraşamam o kadar.
Aşkım sen soy soy. Soy soy.
Ben Başak Burcu'yum, fenalık geçiririm ya.
Ay ben de teraziyim ben de. Yani aynı şeyim. Fark eden bir şey yok aşkım. Bunu bana verdi ben sana verdim.
Yok yok.
Kimin elinde kalırsa senin elinde kaldı.
Tamam ben ne yapayım? Ben gideyim. Gideyim o zaman.
Aşkım senin evin ben mi yapacağım yemeği? Ne oldu?
Ne duası ediyorsun?
Sabır.
Amin. Amin cümlemize inşallah şefim.
Sabır duası.
Vallahi. Seninle uğraşmak çok zor diye bak sabır, sabır duasına giriyorsun.
Ya evet.
Görüyor musun?
İki biz bir araya gelince işte bir de sessiz diyor bana ama.
Ya.
Sessiz, sakin bir ablamıza gelmiştik bugün. Gayet huzurlu, mutlu, sakin sakin yemek yapıyorduk. Dedik ki ah, ağzımızın da tadı bozulmasın dedik.
Bozuldu. Ne yapayım? Benim de bozuldu.
He tamam ne olmuş?
Ben bozuldum.
Aman dedik, ne güzel dedik, başladık dedik vesaire dedik.
Sayacaksın da onun katlarını sayacaksın.
Ben burada kanter içinde kalıyorum her defasında. Yani gerçekten niye oluyor bilmiyorum ama
Katlarını sayacaksın aşkım onun.
Ya bir yıkayayım dur.
Tamam.
hijyeniz. Şimdi ben buna
Kim o?
tereyağını, kim o diyor tencereye ya? Duydun mu?
Ama onlar
Tereyağını,
niye böyle bilama? Böyle bir minicik.
sıvı yağını,
Sıvı yağı yakmak iyi midir şefim?
hı?
Ben mesela yakmıyorum.
Şu soğanı sarımsağı hızlı doğramanız gerekiyor bu noktada.
Soğan dedi, soğan dedi.
Şu soğanı ve sarımsağı.
Sen...
O neydi?
Yok artık ama.
<laughs>
O nereden çıktı?
Yok artık ama. Gerçekten işi gücü bırakırım. Ben okul öncesi öğretmeni değilim.
Hangi?
Hiçbir şey değilim.
Seninki mi benimki mi?
Ben artık hani.
İkisi de aynı anda bağırdı.
Saçmalama.
<laughs>
O nereden çıktı? Niye bağırıyorsunuz?
Ne oldu kız?
Ay! <laughs> Kaldık kapıda.
Kız kilitlenmiyor da bu.
Şefim.
Sarımsak bende kaldı.
Ay.
Kulak bu tarafta mı?
Dur, iki tarafta da var. <laughs>
Gülüyorlar, eğleniyorlar.
Bip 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 bip. Aa bak buraları. Şefim.
Şefim, Buğçe diyor ki elimde bıçak var diyor, ona göre diyor.
He, hem de sizin bıçağınız şefime. Haberiniz olsun.
Alır kaçarım vallahi, hiç aklım yok.
Vallahi kaçarım.
Ver kız o bıçağı bana. Bak şimdi bıçak, bıçaktan
Hayır canım ben.
Konuşmaktan kapıyı açamıyorlar ki.
Kapı açık.
tam da almıştım. Anam.
Buldum.
Nerede kız?
Önde.
Şefim alır giderim.
Bıçak elinde şefim.
Alır giderim. Alır giderim. Hadi sen katlarını say, boş ver onu.
Ya ne katına taktınız ya, boş verin, kesiyorum ben.
Katını dedi ya.
Yağ kavurdum.
Yok yok boş ver.
Yağ kavurdum. Yağ çevir. Çevirin, yağ yandı. Kapat altını kapat. <laughs> Yemek yapamıyoruz. Bu yemek programı.
Şefim.
Hayır!
Ay sensiz olmuyor şefim, gel.
Yeter bir noktada yeter.
Gel şefim, sensiz olur mu, aşk olsun ya.
Hıh.